Şimdi başka bir örneğe geçelim. Bu başka örnekte yine veri tabanı ilişkisel bir diyagram verildiğinde bu diyagram üzerine nasıl oluşturabiliriz onu inceleyeceğiz. Ardından da bu diyagramda var olan tabloların oluşumu ile ilgili SQL kodlarını inceleyeceğiz. Atıyorum elinize bir UML şeması verildi, daha doğrusu bir diyagram verildi ve bu diyagramı nasıl yorumlayacağız, nasıl kullanacağız? Karşımızda gördüğünüz gibi 4 tane tablo bulunmakta. DMG maçlar, DMG takım, DMG gruplar, DMG statlar olacak şekilde 4 tane tablo bulunmakta. Maçlar tablosunda 2, 4, 6, 7 tane alan yer alıyor ve hemen yanlarında da bu alan isimlerinin yanında veri türleri bulunmakta. İşte number, date, number'sa kaç karakter alıp almayacağı ile ilgili bilgiler. Aynı zamanda da bakın sol taraflarında P ve F gibi ifadeler bulunmakta. Bunlar bizim kısıtlamalarımız olacak. İşte primary key olarak kullanabilirsiniz. Eğer eklemek istiyorsanız foreign key olarak ekleyebilirsiniz. Eklemeden de ilerleyebilirsiniz tabii veri türleriniz eğer tutarsa. Ve tabii bunları oluştururken de mesela PK maçları oluştur diyor. Bana primary key'i oluştur diyor ve maç ID alanını kullan şeklinde de bana küçük bir tüyo veriyor. Hemen ardından bu maçlar tablosu hem takımlar tablosuyla hem de statlar tablosuyla ilişkili. Bakın stat ID var mesela. Statlar tablosundaki stat ID primary key benim maçlar tablomdaki stat ID ile eşleşmiş. Hemen şuradan kalemimi de alayım. Yazarak gösterecek olursak. Benim maçlar tablomdaki stat ID ile statlar tablomdaki stat ID ne yapmış? Aslında bir nevi ilişkilendirilmiş ve artık ne olacak? Benim belirlemiş olduğum stat ID'ye göre maçlar tablosundaki verilerim eklenmiş olacak. Peki maçlar tablosunun takımlar tablosuyla nasıl bir ilişkisi var? Hemen şöyle bir gözlemleyecek olursam takım ID ev konuk, takım ID konuk. Burada tamamen takım numarasını aslında takım ID ev ve takım ID konukta rahatlıkla kullanabiliyor. Aynı şekilde gol ev sahibi veya gol konukta da kullanabiliyor takım numarasını. Bir nevi çoklu bir şekilde desteklemiş oluyor. Yine statlar tablosunda 4 tane özellik ve bunlarla birlikte de veri türleri bulunmakta gördüğünüz gibi. Primary key olarak da stat ID kullanılmış. Takımlar tablosunda da yine 2, 4, 6 tane özellik bulunmakta. Takım numarası, isim, kurulma tarihi, oynanan oyun ismi olabilir, maç ismi olabilir, bütçesi ve aynı zamanda da puanları ile ilgili bir bilgi bulunuyor.
Primary key olarak da takım numarası verilmiş. Ve tabi bunlarla ilgili veri türleri yanında yer almakta. Peki takımlar tablosunun ilişkilendirildiği bir tablo daha bulunmakta. Nedir? Takımların grupları ile ilgili. Pardon, oyun ismi olarak geçtiğim group name, yani grup ismi olarak kullanılıyor. Grup ismine ilişkilendirilmiş takımlar tablosundaki gruplar tablosunun içerisindeki oyun name ve yine burada da aynı zamanda da bir primary key olduğu ile ilgili bilgiyi bize aktarmış. Elimizde 4 tane tablo var. Elimizde aslında esas ilişki olaraktan primary key ve foreign key'leri kullanaraktan esas ilişki olaraktan 3 ya da 4 tane ilişki bulunmakta. Bunları bakalım nasıl aktarabilirim? Nasıl kod kısmına geçirebilirim? En basit haliyle bunları bir gözlemleyeceğiz şimdi. Şu şekilde hemen sunum üzerinden anlatıp kodlama kısmına geçeceğim aslında. Gruplar tablosu için bizim bildiğimiz yöntem create table gruplar kısmı bulunmakta. Group name ile ilgili bir alan oluşturulmuş ve bakın ne yapmış? Constraint anahtar kelimesi kullanılarak bir primary key eklenmiş. Ardından da verilerinin ekleme işlemini yapıyor. Hatırlarsanız insert into'yu kullanırken tablonun ismi ve tablonun isminden sonra genellikle ne yapıyorduk? Alan isimlerini sırasıyla yazıyorduk. Eğer ki alan isimlerini yazmazsanız ne yapabilirsiniz? Sizin vermiş olduğunuz bilgiyi, veriyi direkt olarak otomatik olarak kabul etmiş olacak. Ama derseniz ki 10 tane alanınız var ve siz bu 10 tane alandan sadece 5 tanesini giriyorsunuz. Bu 5 tanenin sadece isimlerini vererek, alan isimlerini vererek ardından sonuçlarına value değerlerini verebilirsiniz. Hemen yanında da query result'la result penceresiyle ne yapmış? Select yıldız from gruplar cümleciğini çağırmış. Birazdan uygularken göreceğiz. Insert into the date formatlarını girerken normal bir tarih olarak girmiyoruz. Biraz meşakkatli bir şekilde kullanacağız. Nedir? To date diye bir dönüştürme fonksiyonunu kullanacağız. Nasıl dönüştüreceğiz? Vermiş olduğunuz tarih formatına göre. Ben burada month, month, day, day, year, year, year formatını kullanıyorum. İkişer hane, ay ve gün, ardından da yıl olacak şekilde 4 haneli bir işlem girmesini istiyorum ve hemen de zaten en başında tarih formatını giriyorum.
Veri girişlerinde sayısal bir ifade giriyorsunuz. Tırnak işareti kullanmıyoruz. Bildiğimiz bir yöntem aslında bunlar. Aynı şekilde karaktersel bir veri giriyorsak da tırnak işaretini mutlaka kullanıyoruz. Yine çıktısı sağ tarafta bulunmakta. Ardından takımlar tablosu ile ilgili kısıtlamalarını vererek bir bilgi oluşturuyorum. Yine çıktısı ile birlikte aynı zamanda maçlar tablosunda bayağı bir foreign key var demiştim. Hatırlarsanız takım ID, takım konuk ve bir de stat ID ile ilgili bir bilgi vardı. Hemen yanında da ne vardı? Bir primary key bulunmaktaydı. Şimdi dilerseniz bunun kodlama kısmına geçelim. Şöyle şu kısmı kaldırıyorum. Yorum satırlarını tire tire yaparak yorum olarak ekleyebiliyorsunuz. Gruplar tablosunun oluşturulması şeklinde. Create table ve tablonun ismini veriyorum. Ben de gruplar tablosu olduğu için yine TBL gruplar olarak ekleyeceğim tüm tablo isimlerimi. Grup name verisini giriyorum. 5 karakter yeterli olacaktır. Ardından da constraint PK gruplar primary key ve group name ismini göndermiş oluyorum. Bir çalıştıralım bakalım. İsim bulunmakta diyor. Primary key'lerde de şöyle bir isim değiştirebiliriz. Muhtemelen önceden oluşturduğum için. Heh. Tamamdır. Takma isimlerde de eğer aynısı oluşturulduysa tekrar oluşturun şeklinde size yönlendirme yapıyor. Kontrolünü yapabiliriz. Boş da olsa select yıldız from tb gruplar şeklinde seçip kontrol enter dediğimde ne yapmış oluyor? Bilgi gelmiş oluyor. Hemen birkaç veri girelim. Insert into tb gruplar values A grubu B grubu şeklinde aktarma yapacağım. Biraz süremizden kazanalım diye şöyle copy paste yoluna başvuruyorum. Siz yazarak ilerlerseniz daha faydalı olacaktır.
Hop. Şöyle bir de G ekleyelim. Tek satır olarak yorumlattırabilirsiniz. Bu insert into'larla ilgili de bir sürü aslında kullanma tarzları var. İstediğiniz gibi çoklu bir şekilde seçebilirsiniz ya da values'ları da çoklu bir şekilde işlemini aktarabilirsiniz. Tekrar bir select çekiyorum ve eklemiş olduğum sonuçlar query result penceresine gelmiş oluyor. Vakit kaybetmeden statlarla ilgili tablo ve verilerini ekleyelim. Create table tb stats diyorum. Stat ID, pardon, virgül, isim varchar 2 50, kapasite number olarak verebilirim. 4 haneli olacak şekilde. Açılış tarihi date formatında ve ne yapabilirim? Primary key değerini verebilirim. Son bir daha kontrol ediyorum. Çalıştıralım. Hata varsa zaten yönlendirecektir. Çalıştı. Select yıldız. Bir veri halini görelim. Veri girişlerini yapalım hızlıca. TB statlar values bir stat ID'si veriyorum. Stata isim veriyorum. Kapasitesi ile ilgili bilgi giriş yapıyorum ve tarih. Bakın, tarihle ilgili kısım tamamen bizim için önemli. To date dönüştürme fonksiyonunu kullanıyorum ve tarihle ilgili 0201 1903 olacak şeklinde bilgi girişini yapıyorum. Bitiyor mu? Hayır. Tırnak işareti virgülleyip tarih formatımı ekliyorum. Ay olacak şekilde month month, günleri olacak şekilde day day ve yılları olacak şekilde 4 haneye year year ifadesini kullanmış oluyorum. Çalıştırıp bir veriye girelim ve bir kontrolünü yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç geliyor. Var olan verimiz gelmiş oldu. Tamamen ID, kapasite ve açılış tarihi ile ilgili bilgi elime geliyor. Hemen copy paste diğerlerini de oluşturacağım. Hemen şöyle küçük küçük değişiklikler yapacağım. Kapasiteleri ile ilgili yine ufak ve hızlı değişiklikler yapalım. Mesela 5500, sonuncuyu da 3000 olacak şekilde. Tarihler, formatlar aynı olacak. 10 Ocak, mesela 23, şu 53, 12, 12 yapabiliriz. Yine tarihte 0201 9 yapabiliriz. Kalan 4 kaydımda şöyle hata yoksa eğer eklemesini yaptıktan sonra bir select ifadesini çekiyorum ve ekleme işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Buraya kadar ne kaldı elimizde? İki tane tablomuz kaldı. Takımlar tablosu oldukça karışıktı hatırlarsanız. Takımlar tablosunun oluşturulması diye bir başlık atıyorum. Create table tb takımlar.
Takım numarası varchar 10 not null. İsim varchar 2. Kuruluş tarihi yine date formatında alabiliriz. Oyun ismi, oyun isimlerini ilişkilendireceğiz hatırlarsınız. Pardon, oyun ismi değil, grup ismi. Aklım hep oyuna gidiyor. Bütçe, takımın kurulumu ile ilgili. Ardından kısıtlamaları verebiliriz. Constraint, primary key verebilirim. Takım numarası, primary key, tkno, virgül, foreign key'imi verebilirim. Kimden referans alacak? Gruplar tablosundan. Kimi? Grup name'i. Şuradaki vermiş olduğumuz isimle dediğim gibi yukarıda vermiş olduğumuz isim farklı olabilir. Önemli olan veri türlerinin tutması bizim için. References. Şurada. Bakalım. Bir eksik yoksa eğer hemen eklemesini gerçekleştirelim. Bir hatamı yakaladım çalıştırmadan. Burada takımlar diye bir isim vereyim. En azından aynı olsun. Foreign key'imi de kontrol ettim. Peki bir çalıştıralım. Oluştu. Select yıldız from TB takımlar olacak şeklinde çalıştırmış olduk. Insert into ile veri girişini sağlayalım. Insert into TB takımlar values yine birinci sıra Real Madrid. Tarih dönüşümü ile ilgili bir dönüşüm sağlıyorum yine. 0101 1880 hemen de Ay, gün ve yıl formatı ile ilgili bilgi girişi. Ardından grup bilgisi ve ardından da bütçe bilgisini giriyorum. 3, 3, 6. Son olarak da veri girişimi sağladım. Bir kontrol edelim bakalım. Too many values bir yerden hemen bir kontrol edelim. Fazladan veri var dedi. Hemen bir çalıştırıyorum. Değer gelmiş oluyor. Hemen diğer bilgileri de ekliyorum. Şuradaki fazla bilgileri uçuruyorum. Yine bir yerde fazladan evet, tablonun isminde select çekiyorum. Tablonun ismini düzelttikten sonra 6 tane kaydın gelmiş oluyor. Son olarak maçlar tablom var. Bol kısıtlamalı bir tablo oluşturacağız. Son bir adım olarak create table maçlar. Maçımızın ID'si integer ve not null şeklinde. Maçın tarihi date formatında. Gol olarak ev sahibinin kim olduğu. Şurada TB maçlar ifadesini kullanayım. Gol olarak ev sahibinin kimin olduğu small int kullanabiliriz. Aynı şekilde golün konuk kim olduğu small int veri türünü kullanıyorum yine. Takım ID, ev sahibinin takım ID'sini girişini sağlıyor. Numeric olacak şeklinde. Yine takım ID Konuk numeric olacak şekilde bir veri türü sağlıyorum. Stat ID'yi number kısmında belirliyorum. Alanlarımızı ekledik. Şimdi kısıtlamalarımızı yapalım. Nedir? Bu primary key'imiz var. 3 tane de foreign key'imiz bulunmakta. Hemen primary key maçlar diyorum. Primary key maç ID. Foreign key takım ID ev için yapıyorum. Kime referans alacağım? TB takımlardan takım numarasını. Yine aynı şekilde foreign key maçlar takım ID konuk, takım numarası takımlar tablosundan, statlar tablosundan std ID hemen şöyle bir statlar tablosuna bakayım. Statlar tablosundan std ID olacak şekilde oluşturuyorum. Bakalım var mı bir sıkıntı? TB maçlar veri türlerinde bir çarpışma var. Hemen kontrol edelim. Yani foreign key'lerde aynı isimleri verdiğim için düzelttim. Bir de takımlarda numeric girdim. Varchar da girebiliriz, numeric de girebiliriz. Yine de bir sağlaması olsun diye çalıştırdığımda tablo oluşmuş oluyor. Bir select çektiğimizde de tablo oluşmuş, tablo karşımıza geliyor. Veri girişini sağlayabiliriz. Bir tanesini yazdıktan sonra gerisine copy paste yapacağım. Insert into tb maçlar values 23 bir to date tarihle ilgili bir dönüşüm. 12 10 2010 Virgül, ay, gün, yıl. Parantezimi kapatıyorum. Maç tarihini girdik. Small integer olarak gol ve ev sahiplerini görüyorum. 5'e 3. Tabii varchar olarak girdik. Takım ID'lerini değiştirebiliriz. Numeric olarak tekrar geri alabilirim onları aslında. Ya da dönüşüm de yapabiliriz. Şimdilik 1, 2 yazıyorum. Bir de stat ID verisini giriyorum. Bir deneyelim bakalım. Geldi mi kontrolünü yapalım. Tabii ID kısımlarını numeric olarak bıraksak daha tatlı olurdu. Update edebiliriz. Dediğim gibi. Şurada hemen tırnak işaretlerini atıyorum. Hop. Geri kalan 3 veriyi de foreign key'lerde bir çakışma oldu. Sonuç itibariyle şuradaki numerik olayını değiştirdiğimiz için muhtemelen tıkanıyor. Bir de şuradaki tablo isimlerini tekrar bir kontrol edeyim. Şöyle tekrardan select çektiğimde veriler karşıma gelmiş oluyor. Dediğim gibi hani herhangi bir puan alanı eklemek istiyorsak bunu ekleyebiliriz. Alter table takımlar tablosu işte deyip orada bir puanla ilgili bir alan eklemesi gerçekleştirebiliriz. Yine aynı şekilde kısıtlamalar konusunda dikkatli bir şekilde ilerledikten sonra artık tablolarınızın oluşturmuş oluyorsunuz kolay bir şekilde. Evet, bu uygulamamız da böyleydi.